Selam. Bugün arkadaşlar kanalıma özellikle de futbol videolarına yazdığınız kötü yorumları okuyup onları hem eleştireceğim hem de cevaplayacağım hem de doğru olan yanlarınızı kabul edip onları iyileştirmeye çalışacağım. Ve şimdi hemen başlıyoruz. Öncelikle en ama ama en ama en çok gelen soru değil aslında. En çok gelen yorum bu. Her zaman da geliyor ve gelmeye devam edecek herhalde bu şekilde gidersek. Toptan korkan kaleci olmaz. yüz otuz beş like almış. yüz otuz beş. Video bile beş yüz kırk dört like falan aldı ve bu, bu yorum yüz kırk dört, yüz otuz, yüz otuz beş like almış. Böyle bir şey olabilir mi? Olabilirmiş. Demek yüz otuz beş kişi benim toptan korktuğuma inanıyor. Veya toptan korkan kaleci olmadığını inanıyor. Evet, toptan korkan kaleci olmaz. Ama benim toptan korktuğuma mı inandınız? Evet, haksız değil misiniz? <laughs> Hayır, toptan korktuğumuzdan değil. O videoyu başında izleyip çıkıyorsunuz. Evet, onu farkında etmedim sanmayın. Ortalama görüntülenmesi iki nokta on dokuz saniye olan bir videonun beş nokta kırk üçüncü dakikasından sonra başlayan videonun nasıl öyle bir şey yapabilirsiniz? Çok dislike yedim. yedi yüzden fazla dislike attınız o videoya. Neden peki? Neden? Çünkü başını izleyip çıktınız. Öyle bir şey olmaz. Başını izleyip çıkmayın videonun. Ben o, sırf o yüzden gittim. Nasıl kalecilik yapıldığını, neler olduğunu yazdım ya. beş kırk üçten itibaren yazdım. Kalecilik başlıyor yazdım. Hayır, bundan, ama ondan sonra dislike'ler azalmaya başladı. Onu fark ettim. Evet, fark ettim onu. Çünkü insanlar alttaki yazıyı görünce ah hemen beş kırk üç atlayıp videoyu izlemeye başladılar herhalde. Evet evet. Toptan korktuğumu düşünmeyin. Toptan korktuğumuzdan değil arkadaşlar ya. Ve bir diğer yorum biraz ironi şeklinde yapmış ama ben yine de okumak istiyorum. Sinirim bozuldu. Zaten altı yüz altmış altı abonesin, ben otursaydım gol yemezdim yazmış. Bir de on beş like almış. Yani siz cidden benim kalecilik yapmadığımı düşünerek benim futbol videoları çekmemi isteyen bir kitle mi var şimdi? Bunu mu demeye çalışıyorsunuz? Mutlu olmadım. Hiç mutlu olmadım hiç. Yani futbol çekmemi istiyorsunuz ama dislike de atıyorsunuz. Tabii siz like atanlar tarafındansınız. Abone olanlar için diyorum. Siz like atan taraftasınız ama dislike de attığınızı fark ediyorum ama bir şey diyemem çünkü beğenmemişsiniz demek ki o video. Ama ayıp değil mi arkadaşlar? Yani hem futbol isteyen hem dislike atmanız ayıp değil mi? Big Bag <laughs> kendini Muslera sanan never yazmış bana. Ya ben kendimi niye Muslera sanayım? Ben bir kere Trabzonluyum. Niye Muslera sanayım kendimi? Ben asla asla videoda Muslera'yım demedim. Hep Onur'u işaret ederek arkamı küstürüyordum. Sonra onun, ondan da yedik. Yazmış sen ne olursun Onur'un bir şey bile olamazsın yazmıştı bana. Haksız da sayılmaz aslında. Doğru demiş. Gelen yorumları tek tek okuyorum. Çok fazla yorum olduğu için bu videonun altına, özellikle bu videonun altına gelen. Korksaydık kaleci olmazdık aslanım. Daha çok eksiğin var. Çok eksiğin var yazmış. Kardeşim aslan parçası. Biz de toptan korksaydık kaleci olmazdık. Biz de toptan korksaydık kaleye geçmezdik. Evet, o en baş, ama bak videonun en başlarında doğru da toptan böyle tutasım falan gelmiyor. Zıplıyorum falan. Ama sonrasında arkadaşlar tamamen yani böyle elimden gelen her şeyin iyisini yapmaya çalışan bir insan olmaya çalışıyorum. Ve betonda hesaba kataraktan olmaya çalışıyorum. Ve siz betonu hesaba katmadığınız zaman benim çok sinirim bozuluyor.
Lan gerizekalı mısın? Git lan o zaman halı sahada kalecilik yap.
Aslında kalecilik videosunu izleyince de çok yanlış uçtuğumu fark ettim. Demek ki iyi kaleci değiliz arkadaşlar.
Zamanla geliştireceğiz arkadaşlar. Şu korona falan bir bitsin var böyle futbol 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 geliştirme, antrenman antrenman. Sizlerin istedikleri videoları sonuna kadar çekeceğime dair sizlere söz vermiş olabilir miyim? Vermedim ama vermiş olabilir miyiz? Ha? Olabilir. Evet, dediğim gibi kötü yorumları okuduğumuz kadar bazı yorumları da okuyalım. Sonuçta <laughs> hep kendimizi gömecek değiliz. YouTuber olduk diye hep kendimizi mi gömeceğiz? Kendini geliştir ve geleceğin Neuer ol. Evet arkadaşlar, Neuer olacağım. Çünkü Neuer bildiğiniz gibi kalecilik tarzı biraz garip. Yani böyle açılmak, orta sahaya kadar şey yapmak, adamlara gerekirse şey yapmak falan. Çok garip bir kaleci Neuer. Benim için de öyle. Ben aslında bir yandan da Neuer'e benziyor olabilirim ama dediğim gibi beton sahada açılmamak da çok saçma bir şey bence ya. Ne bileyim yani açılmayan da yani ne ne. Karşıya tutmuyorsun yazmış. Ya şunu söylemek istiyorum. Karşı karşıya da şöyle bir şey var. beş kırk üçten sonra karşı karşıya tutmaya çalışıyorum. Her şeyi tutmaya çalışıyorum. Ama bazı şutları tutamıyorum çünkü şöyle söyleyeyim. Ben topu şu şekilde duruyorum ya arkadaşlar. Şu topu şöyle yapıyorum. Arkayı döndüğüm zaman siz benim toptan korktuğumu zannediyorsunuz. Gidin bakın bütün kaleciler. O top onlar da öyle yapıyor. Top gitmeden önce şöyle açıyorlar, sonra böyle yapıyorlar. Arkadaşlar önümü dönüyorum. Top giderken arkama böyle dönmek zorunda kalıyorum. Yani siz ne yapmamı <laughs> istiyorsunuz? Böyle mi durayım? Böyle mi bakayım? Gözükmüyor ki öyle. Topu tutarken ön duruyorsun, sonra arkaya dönüyorsun. Ama tabii onlar böyle saniyeler içinde olduğu için siz onu şey görüyorsunuz. Ben direkt arkamı dönmüş olarak görüyorsunuz. Bak şöyle yapsam direkt adam topa vurmadan direkt bu şekilde dönsem okey, ama adam topa vururken düz durup sonra arkamı dönüyorum böyle. Topa vuruyor. Düz duruyorum. Sonra top arkamı geçerken arkamı... Ama onlar çok hızlı oluyor. Onu anlamamanız gayet normal bence. Ondan hiçbir şey diyemem size. Ne bacak arası attı be. Üf. Ya bu şöyle bir şey var. Bazı maçlarda istemeden de yani bacak arası yiyebiliyoruz. Şöyle nedenini de şöyle söyleyeyim. Yani ben her zaman videolarda şunu söylüyorum karşı rakibe. Benim takımı güçsüz yapın, kaleye top gelsin ki onların izleyebileceği, topların olabileceği bir video olsun. Buna inanmayanlar varsa şu an bizim o ekipten olanlar, yani o futbol çektiğimiz ekiptekilerin hepsi aşağı yazsın. Eğer ben bunu demiyorsam başka hiçbir şey bilmiyorum. Sırf güçlü olmamak için arkadaşlar. En güçlü iki insan zaten karşı takımdan oluyor. Bir, bir tane güçlü bende oluyor ki atağa çıkabilirim sürekli atak yemektense diye. Öyle bir şey yapıyoruz. Ve ben buna vararaktan böyle bir şey yaptım. Yani şey yapmayın. Bacak arası yememiz gayet normal. Çünkü paslaşıyorlar. Topu tutmaya çalışırken bacağını kapatana kadar bacak arasından geçebiliyor. Bu kalecinin yaşayacağı bir şey. Niye yaşamasın? Yani yaşıyorsunuz yani.
Abi yürü git ya. Böyle kaleci mi olur? Toptan korkuyor bir de YouTube atmış ya. Ben daha iyiyim artı bir kesin.
Bir gün dediğim gibi şu korona falan bir bitse, Kocaeli'de oturan veya şu bizim oturduğumuz yakın çevrede birinin oturduğunu görürsem diyeceğim bu yorum yazmışsın kardeşim gel bakayım. Ya bir gel lan. Allah bir gel lan şuraya. Bir gel lan buraya diyeceğim. Bir gel video çekelim diyeceğim.
Abi ben seni çok seviyorum. Ben böyle bir şey demek istememiştim. Yok şöyle.
Derse de diyeceğim ki kardeşim diyeceğim. Yazıyorsunuz arkasında durun. Gelin şuraya bak şu bet, bizim oynadığımız beton yer. Yani öyle bir yer değil arkadaşlar. Ciddi diyorum bakın. Yani ben dediğim gibi kaleci değil, bir kaleciyle orada maç yaptık arkadaşlar. Onları da yendik. Ama o zaman yaptığım kalecilikler çok değişiyor. Mesela bu yüzden şimdi bu videoyu burada bitirmek istiyorum. Ve bitiriyorum da. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hep kötü yorum atmayın çıkmak için. Ben iyi yorumları da okuyorum. Yani kötü yorumları arkadaşlar şu şekilde okuyorum. İnsanlar ne yaptıklarını bilsinler. Yani neden bu yorum yazdığının karşılığı bu. Ben de cevap veriyorum. Adam sonuçta yazmış. Karşılık olarak da bir şey bekler. Ben de çünkü bunları yorumlarda çoğunlukla cevaplamaya çalışıyorum. Ama sözlü bir şekilde cevaplamaktan sesli bir şekilde cevaplamak çok farklı olduğu için bu şekilde cevapladım. Umarım güzel bir video olmuştur. İnşallah yakın zamanda bir yorumlarla bir şarkı yapmak istiyorum. Ama yani herkes şarkı yapıyor. Benim şarkı yapmam çok saçma olur. Şarkıcı değilim. Yani ama kimse şarkıcı değil. Mal mal şarkılar çıkarmak var. Bir de mal mal şarkı çıkarmak var. Yani <laughs> bilmiyorum arkadaşlar ya, şansımızı denesek mi denemesek mi çok kararsızım ama sanırım şansımı deneyebilirim ama yani sizlerin kulağını da ağlatmak istemiyorum ama tabii ki de kötü söyleyeceğime dair bu bir kanı değildir. Yani ben kötü söyleyeceğim diye bir şey demedim. Neyse arkadaşlar kendinize iyi bakın. Hepinizi çok seviyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Bay bay.
Yakın orası. Abi elli tişört kaç para? seksen dokuz doksan.